Bursa'da eniştesiyle tartışan tır sürücüsü dehşet saçtı. Tırla eniştesinin bulunduğu kahvehaneye girmek isteyen adam öfkesini alamayınca 10 aracı birden ezdi. Araçlarda bulunan 5 kişi yaralanırken zanlıyı linç edilmekten polis ekipleri kurtardı.
Bursa'da eniştesiyle tartışan sürücü kullandığı tırla dehşet saçtı. Olay Gemlik ilçesi Orhan Gazi Caddesi'nde meydana geldi. 35 yaşındaki Zafer Taşdemir ile eniştesi arasında tartışma çıktı. Tartışmanın ardından enişte cadde üzerindeki kahvehaneye girerken sinir krizi geçiren sürücü ise park halindeki tırının direksiyonuna geçti. Taşdemir aracı önce eniştesinin bulunduğu kahvehaneye sürdü. Ancak araç kahvehanenin üzerindeki dairenin balkonuna çarptı. Bu kez sürücü direksiyonu cadde üzerinde park halindeki araçların üzerine çevirdi. Caddede yürüyen vatandaşlar sağa sola kaçışırken tırın çarptığı 10 araçta maddi hasar meydana geldi. O sırada otomobillerde bulunan 5 kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Gemlik Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay sonrası polis tarafından gözaltına alınan tır şoförü vatandaşlar tarafından linç edilmek istendi. Polisin vatandaşları uzaklaştırmasının ardından Taşdemir İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.